Merhabalar, ben Avukat Derya Demirbaş. Bu videomuzda sizlere hamilelik ve doğum sonrası kadın ve erkek işçinin izin haklarından biraz bahsetmek istiyorum. Bu video özellikle çalışan kadın işçilerin dikkatini çekecektir. Çünkü kadın işçiler belli bazı hamilelik döneminde ve hamilelik sonrasındaki haklarını bilmiyor olabiliyorlar. Öncelikle hamilelik sürecinde kadın işçiye periyodik olarak kontrolleri için işverenin ücretli izin vermesi gerekiyor. Aynı şekilde hamile olarak çalışan kadınlar yasa gereği sekiz hafta doğumdan önce, sekiz hafta doğumdan sonra toplam on altı hafta olmak üzere doğum izni kullanabiliyorlar. Bu ikiz veya üçüz olarak çoğul gebeliklerde on sekiz hafta veya daha fazla olabiliyor. Doğum veya doğum sonrasında analık izni kullanırken çalışan anne işçimizin öldüğünü düşünürsek eğer, işçi babaya anne işçi için öngörülen süre kadar izin verilmektedir. Yani burada kadın işçiden kalan izinler baba olan erkek işçiye verilmektedir. Şimdi burada doğumdan sekiz hafta önce veya doğumdan sonra sekiz hafta olmak üzere on altı hafta izin var dedik. Eğer bir işçi doğumdan önce sekiz hafta sürede işten ayrılmak istemiyorsa, yani kendini çalışabilecek yeterlilikte hissediyorsa ve bunu da bir sağlık raporuyla ispat edebilirse, yani doğuma son üç hafta kala da yine iş yerinde çalışmaya devam edebilir. Burada doğum iznine doktor izni ile geç ayrılan kadın çalışanın çalıştığı süreler doğum sonrası sürelerine de ekleniyor. Bunu da unutmayalım. Yani siz doğumdan önce üç hafta kalana kadar iş yerinde çalıştıysanız eğer, doğumdan sonra on üç haftalık izin süresi kullanma hakkına sahip olabiliyorsunuz. İsteği halinde kadın işçiye bu on altı haftalık doğumdan önce, yani sekiz hafta doğumdan sonra sekiz hafta olmak üzere on altı haftalık sürenin tamamlanmasından sonra, çoğul gebeliklerde de on sekiz haftalık sürenin tam, tamamlanmasından sonra altı aya kadar ücretsiz izin verilebiliyor. Aynı şekilde kadın işçinin bir yaşından küçük çocuklarını emzirmeleri için günde toplam bir buçuk saat süt izni veriliyor kendilerine. Bu süre bir buçuk saat dedik ama bu bir buçuk saatin kaça bölünerek ya da günlük çalışmada hangi saatler arasında kullanabileceğini kadın işçi kendisi belirleme hakkına sahiptir. Bunu da belirtelim. Ayrıca İş Kanunumuzun yetmiş dördüncü maddesinde bu belirttiğimiz analık izni, yani on altı haftalık doğum izninden veya altı aylık ücretsiz izinden sonra işçilerin çocuklarının mecburi ilk öğretim çağına gelene kadar ebeveynlerden biri için kısmi süreli çalışma hakkı bulunabiliyor. Ya burada gerek erkek işçi gerekse de bayan işçi ikisinin de çalışması halinde kısmi süreli çalışma talebinde bulunabiliyor işvereni. Bu hususta işçilerin bilgi konusunda eksik olduğunu düşünüyorum. Onun için bundan biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi kısmi süreli çalışma talebinizi yazılı bir şekilde işverene verdiğinizi farz edelim ki yazılı bir şekilde işverene vermeniz gerekiyor. Bu talep işveren tarafından karşılanacak Ve bu talebiniz geçerli fesih nedeni sayılmayacaktır. Ancak bu hakkı kısmi süreli çalışmaya başlayan işçi diyelim ki kısmi süreli çalışmaya başladı ve bir zaman sonra idare edebildiğini gördü ve tam zamanlı çalışmaya geri döndü. O çocuk için tam zamanlı çalışmaya geri dönen işçi aynı çocuk için tekrar kısmi süreli çalışmaya geri dönemiyor. Bu hak bir kez tanınıyor işçiye aynı çocuk için. Aynı şekilde kısmi süreli çalışmaya geçen işçinin tam zamanlı çalışmaya geçmek istediği durumlarda işveren kendisinin yerine başka bir işçiyi işe almışsa bu işe alınan işçinin iş sözleşmesi kendiliğinden sona eriyor. Burada dedik evet, kısmi süreli çalışmaya başlamak isteyen bir kadın işçi düşünelim. Kısmi süreli çalışmaya başlamak istediği süreden bir ay önce işverene yazılı olarak bu hususu bildirmesi gerekiyor. İşverenin de bu talebi aldıktan sonra bir ay içerisinde yazılı olarak işçiye geri dönüş yapması gerekiyor. Eğer işverenin bir ay içerisinde işçinin bu talebine herhangi bir şekilde olumlu ya da olumsuz dönüş yapmadığını varsayarsak bu sürenin dolduğu tarihten itibaren artık işçi kısmi süreli çalışmaya başlayabiliyor. Çünkü işverenin işçiyi bu hususta yanıtsız bırakması gibi bir durum kendisine kanunca tanınmamıştır. Ve işveren işçinin bu kısmi süreli çalışma talebini ben kısmi süreli yani o yaşta bir çocuğu olan kadın işçi çalışmak istemiyorum diyerek herhangi bir şekilde geçerli fesih nedeni sayamadığı için kanunumuzda kısmi süreli çalışma talebinin geçerli fesih nedeni olamayacağını açıkça belirtmiştir. Bu izinlerden bu şekilde bahsettik. Bir sonraki Denge Hukuk videosunda görüşmek üzere.